Merhaba sevgili Niğde halkı. Günlük yaşamımızda olumsuz olarak bir takım sorunlar veya problemler yaşamaya başladığımız anlar olabilir. Ama bu gibi sorunların sürekli olarak tekrar etmesi bir takım şeylerden şüphe etmemiz gerektiğini gösterir. Peki bu bir takım şeyler neler diye merak ediyorsanız hemen bunları sizler için sıralayalım. Bu sorunların başlıca sebeplerinden birisi size büyü yapılmış olmasıdır. Bu büyüler şu şekilde sizlere yansıyabilir. Aile içi şiddet, sevdiğiniz kişinin sizden uzaklaşması, maddi sorunlar, agresif tavırlar, uykusuzluk, nazar, aldatılma, bağımlılıklar, işlerinizin bozulması ve buna benzer şeyler. Bursa'da bu gibi sorunlar yaşıyorsanız ve bu sorunlardan kurtulmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarası üzerinden Medyum Agah Hoca'ya ulaşarak sıkıntılarınızdan kısa bir zaman dilimi içerisinde kurtulabilirsiniz.